Tekrar merhabalar. İlk önce sizden özür dilemek istiyorum. Geçen hafta video paylaşamadık. Teknik bir arızadan dolayı. Ama artık bundan sonra her perşembe saat 7'de yayında olacağız. Bu yüzden hiç merak etmeyin. Evet, bugünkü bölüm aslında biraz free olacak. Geçen haftalarda size sordum açıkçası. Sorularınız varsa onları yanıtlayacağım. Bu yüzden bugün soru cevap şeklinde gideceğiz. O zaman başlayalım. Türk insanın en çok hangi özelliği seviyorum? Sıcakkanlı olmaları herhalde beni çok böyle yani en sevdiğim özellik odur. Şimdi Slovak kızları ya da Türk kızları aslında şöyle, bu tamamen size bağlı. Yani mesela bana göre aslında birkaç arkadaş beni taşlayabilir bu <laughs> cevabımdan dolayı ama ya mesela Slovakya'daki kızlar genelde işte sarışın, mavi gözlü olduğu için ve bunu hep gördüğün için aslında hep olan şey gibi geliyor. Alışıyorsun. Bu yüzden daha farklı seviyorsun. Bu yüzden Türk kızları diyorum aslında. Saçlarını taramak, ben saçları taramıyorum yani. Elimle tarıyorum açıkçası. Yani tarak kullanmıyorum. Fön çekerken falan da kullanmıyorum. Bununla alakalı aynı zamanda bir video çekeceğiz zaten. Çünkü birçok soru geliyor. İşte saçını nasıl yapıyorsun, ne kullanıyorsun? Bununla alakalı bir video çekeceğiz. Ama dediğim gibi yani tarak vesaire kullanmıyorum. Saça zararlı geliyor zaten. Öyle yani. <laughs> Dünya kadın olarak hiç bilmiyorum açıkçası ya. Yani ya gelmek istesem niye? Ya sırf onların gözünden bakabilmeyi öğrenmek için galiba gelmek isterdim herhalde. Yani özellikle şimdi mesela Türkiye'de de ya da diğer ülkelerde de kadın konumu değişiyor biliyorsunuz. Şimdi mesela Avrupa'da evet belki gelmek isterdim. Mesela Türkiye'de ya da işte Uzak Doğu'da biraz daha zor, kadın olmak biraz daha zor. Bu yüzden düşünürdüm açıkçası. Aa, çok güzel bir soru. Gerçekten çok güzel bir soru. Bir tanesi Bay Hiç Kimse diye bir film var. Mr. Nobody. Türkiye vizyonuna girdi mi girmedi mi bilmiyorum ama internette çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Mr. Nobody kesinlikle. Yani o filmi izledikten sonra düşünce tarzımı değişti yani. Değişti gerçekten. İkincisi Cennetin Krallığı. O da inanılmaz güzel film. Orada birkaç kısım yine düşünce tarzımı değiştirecek nitelikte. Ayrıca çok beğendim. Sürekli yani fırsat olduğu zaman izlerim. Bir de Ucuz Roman diye bir film var. O çok düşünce tarzım değişmedi ama inanılmaz çok beğeniyorum. Yani oradaki geçen karakterleri vesaire çok ilgimi çekiyor. Daha birçok film var aslında. Mesela Predestination diye bir film var. O da inanılmaz yani. Bir beyninizi patlatabilir bu film biraz. Bu yüzden hani iki kere falan izlemenizi tavsiye ederim açıkçası. Çünkü çok çok farklı olaylar dönüyor orada.
Öyle bu filmler yani şu anda kısacası. Nereden aklıma geldi? Açıkçası bu konuda bir açık olduğunu düşündüm burada. Yani daha doğrusu üretilen içeriklerin, yani erkek bakım ve moda konusundaki üretilen içeriklerin yetersiz olduğunu düşündüm. Bu yüzden böyle bir karar aldım ayrıca. Bir de beni gaza getirdiler açıkçası. Abi yapalım edelim falan. <laughs> Böyle böyle ben de bir anda böyle bir gaza gelmiş bulundum ve buradayım. Ya fobim yok herhalde ya gerçekten, hani düşündüğüm zaman. Yani sonuçta ya bir şeyden korkuyorsanız aslında üzerine gitmeniz lazım. Onunla savaşmanız gerekiyor. Benim felsefem budur. Bir şeyden korktuğum zaman gerçekten onunla savaşma, onunla mücadele, onu nasıl aşabilirim diye düşünüyorum her seferinde. Hani böyle bu yüzden hani bundan korkuyorum diyemem. Çünkü bir şeyden korktuysam onu illa yenmeye çalışırım. Olmaz mı? <laughs> Yani çok net hatırlıyorum bunu, aslında programda da söyledim. Yani Türkiye'ye lise için geldim. Lise 1'de başladım açıkçası. Lisedeki ilk gün kıyafetimi falan giydim, bilmem ne, böyle havalı havalı işte yürüyorum işte. Hani herkese bakıyordu işte, yabancı işte yurt dışından biri geldi vesaire. Sonra baktım insanlar gözüme doğru bakmıyor, başka yerlere bakıyor. Meğerse fermuarım açıkmış. Yani öyle güzel bir giriş yaptım açıkçası yani. Lise ilk günüm böyle bir rezillikle gerçekleşti. O herhalde, onun dışında çok yok yani. Bana göre bir kadın güçlü olması gerekiyor. Kendi ayaklarının üzerine durması gerekiyor. Yani en aradığım aslında özellik budur. Sen kendi kendine yetmesi lazım. Yani gidip de bana muhtaç, bana değil sadece yani hiç kimseye muhtaç olmaması gerekiyor. Yani en güzel özellik zaten bu yani, güçlü kadın. Tabii bakımlı olacak vesaire. Onlar sadece şey ama dediğim gibi ilk olarak güçlü olması gerekiyor. Kimseye muhtaç olmaması lazım. Bana dahi. Ya şimdi bunu aslında birçok arkadaşın aslında bir cevap olacak. Ya bilmiyorum. Çünkü soruyorlar bana işte model nasıl oldun, işte ben nasıl olabilirim vesaire. Ya benim için de tamamen bir meraktı açıkçası. Lisedeyken işte online alışveriş siteleri gezerken oradaki modellere bakıyordum ve çok da başarılı olmadığını düşünüyordum. Hani kendi kendime şey dedim, hani ben de bunu yapabilirim aslında. Hani yapsam güzel olur gibime. Ondan sonra İstanbul'a geldim aslında. Ve aklımda hiç yoktu çünkü ben mühendislik, inşaat mühendisliği okuyordum. Ve karşıma bir ilan geldi, işte manken arıyorlardı vesaire ama tabii biraz daha amatör bir firmaydı. Ben de o zaman hani çok da manken olacağım diye hiç gitmedim. Hani böyle deneyeyim dedim. Fotoğraflarımı gönderdim. Onlar da kabul ettiler. Çok cüzi, cüzi bir miktarda hatta gittim yani. Öyle başladı yani. Ondan sonra ya piyasaya bir kere girdiğin zaman işte gerekse fotoğrafçılarla, gerekse firma sahiplerle. Yani herkesle tanışıyorsunuz ve gerçekten işinizde iyiyseniz onlar sizi öneriyor vesaire. Öyle ilerledi sonra yani hep üst üste işte genelde fotoğrafçılar beni bir yerlere önerdi vesaire. Öyle ondan sonra yürüdü. Ya şimdi o aslında çok ayrı bir konu yani.
Ya bence mantık daha önemli. Yani tabii kalbi dinlemek, ya şöyle mesela sen aşık oluyorsun. Aslında baktığın zaman kimyasal olarak sen bir uyuşturucu almış gibi davranıyorsun. Yani senin vücudun aynı uyuşturucu almış gibi bir etki yapıyor. Ve o insanı görmediğin zaman onu görmek istiyorsun yani. Tam bana göre bu aşk değildir yani. Bana göre bu sadece bir kimyasal reaksiyon yani vücudunda oluşan. Bu yüzden biraz akıllı, biraz mantıklı davranmayı tercih ederim her zaman. Kararlılık, disiplin herhalde, yenilikçi. Yani her daima farklı şeyler denemeyi seven bir insan olarak. Çok güzel bir soru gerçekten. Neden inşaat mühendisliği? Aslında şöyle, ben mimarlığı istiyordum. Onu da söyleyeyim niye mimarlık istiyordum. Çünkü mimarlar bana göre hayal ettikleri dünyada yaşama fırsatı var onların. Yani şöyle bir binayı hayal ediyor ve onu aynı şekilde gerçek dünyaya yapmaları şansı var. Bu yüzden aslında hayal ettikleri dünyada yaşama fırsatları var. Ben de bu yola çıktım aslında. Gerçekten hani hayal ettiğim dünyada yaşamak istedim. Hala da öyle. Ama olmadı. Tercih yaparken ilk sırada mimarlık vardı. Sonra ona en yakın ne vardı? İnşaat mühendisi tabii. İkisi çok farklı olsa da. Mimarlık olmadı, inşaat mühendisi oldu. Bu yüzden. Ama asıl mimarlık hedefim. Abi böyle bir soru ki hiç bilmiyorum ya. Tabii ki de Galatasaray. Var mı ki bilmiyorum. Kaçıncı sırada bile bilmiyorum ama. Dostum yani gerçi erkekler de dedikodu yapıyor. Hatta fena yapıyorlar. Yani erkekler dedikodu yapmaz diye bir şey, bir saçmalık var ortada zaten. Ama öyle bir şey yok yani. Kızlar aralarında nasıl konuştuğu gibi erkekler de konuşuyor yani. Artık bir fark yok yani. Eskiden evet belki vardı işte erkek falan böyle işte dedikodu yapmaz benim ama artık öyle hani o dengeler öyle bir değişti ki yani artık erkekler de kadınlar da bana göre eşit bu konuda. Şöyle erken kalkmayı tercih ederim. Kendime zaman kalacağı için. Genelde 7 gibi, 7-8 gibi kalkmayı tercih ediyorum. Kahvaltı ediyorum. Sonra bir iki saat o kahvaltımın sindirilmesi için bir iki saat bekliyorum. İşte ya kitap okuyorum ya da işte dizimi izliyorum. Bir iki saatten sonra 10 gibi spora gidiyorum. Orada bir iki saat takılıyorum yani. Ondan sonra bir takım işlerimiz var. Onlarla koşturuyoruz. Ondan sonra eve geliyorum. Eğer bir görüşmem vesaire varsa onları hallediyorum. Yani olabildiğince bütün işlerimi erkene koymaya çalışıyorum ki akşama hiçbir şey kalmasın. Çünkü ben akşama böyle keyif yapmak istiyorum açıkçası. Eve gelip işte kitap okumak istiyorum, film izlemek istiyorum ya da kendimi geliştirmek istiyorum. Öyle yani. İleride Slovakya ya bilmiyorum açıkçası. Tabii yaşlandığım zaman durum farklı olabilir ama şu anda düşünmüyorum. Çok sakin bir yer, çok huzurlu bir yer. Evet olabilir ama sıkılıyor insan yani. Ha bu demek değil ki yani zamanımı ya bir şekilde evet doldurabilirim orada ama şu anda aradığım o değil açıkçası. Evet, bu da çok güzel bir soru aslında. Bunu da bir söyleşide söyledi. Aynı soru geldi hatta. Ya Türklerin biraz eleştiri açık olmaları lazım diye düşünüyorum. Ya eleştiri yani pozitif eleştiri yani. Ben seni eleştiriyorum. Senin için kötülük istediğim için değil. Yani senin tam tersi daha iyi olman için eleştiri yapıyor insanlar. Fakat bazı insanlar bunu anlamıyor. Hani Eleştiri duydukları zaman inanılmaz bir fevri davranmaya başlıyorlar. Bu bana göre çok yanlış. Bir de biraz global bakarsak dünyaya çok güzel olur. Yani dünya sadece Türkiye'den ibaret değil. Evet, Türkiye'de çok güzel bir ülke, çok güzel bir coğrafya, insanlar çok güzel ama dünya artık o kadar küçüldü ki artık yani sadece dünyamız Türkiye'den olmamalıdır. Bu yüzden dünyaya bakmamız lazım. Dünyada neler oluyor? Araştırmamız lazım. Yok, ben de genelde tam tersi. Yani konuşurum insanla. Ondan <laughs> konuşma bittikten sonra acaba böyle mi deseydim, <laughs> böyle mi deseydim? Vallahi çok klasik bir şey. Ya tabii ki de mesela bir görüşmeye gideceğin zaman bu çok farklı mesela. O zaman tabii ki de düşünmen lazım, neyi söylemen lazım, nasıl bir soruyla karşılaşacağını önceden kestirmen lazım. Ama normal insanlarla hiç böyle bir şey yaptım yok yani. Stalk yapar mıyım? Yani stalk, neyi stalkluyorum yani açıkçası? Eğer eski sevgililer vesaire yapmam açıkçası, ne gerek var? Tamam, çok güzel zamanlar geçirebilirsin ama artık onun hayatı var. Benim de bir hayatım var. Ki benim hayatım başkalarıyla uğraşacak kadar sıkıcı değil. Bu yüzden hiç böyle oralara girmiyorum. Valla şu anda izlediğim herhalde tek dizi var. O da Vatanım Sensin. Ey yönetmen, duy beni. <laughs> Alın beni ula. <laughs> Diye. Yok. Gerçekten Vatanım Sensin diye bir dizi var. İnanılmaz bayılıyorum. İnanılmaz bir oyuncu kadrosu var. İnanılmaz oyunculukları var. Girmek istesem oraya girerim herhalde yani. Konuyla alakalı bir video çektik hatta, bir bölüm çektik geçenlerde. Friendzone'da nasıl çıkılır? Orada açıkça bunun bir süreç olduğunu anlattım. Ve adım adım gitmeniz gerektiğini anlattım. O videoyu izleyerek çok rahatlıkla anlayabilirsiniz. Şu anda çünkü anlatsam sadece yine aynı şeyleri anlatmış olurum. Bu yüzden o bölümü mutlaka izleyin. Şimdi Türkiye aslında Ege'de olabilir. Ama daha Karadeniz tarafına gidemediğim için, gitme fırsatım olmadığı için orayı da bir görmek istiyorum. Çünkü ben de inanılmaz yeşilliği seviyorum. Dağı seviyorum. Zira bizim Slovakya aynı öyle. Ama şimdilik galiba Ege herhalde. Hani böyle yaşadığım zaman böyle bir çiftlik evinde sakin bir şekilde yaşayabilirim herhalde. Vallahi bulamıyorsa ne hala ya. <laughs> Ne mutlu bana. Vallahi öyle bir şey yapmadım. Ama iyi ki de bulamadın yani. <laughs> Benden soğumanı istemiyorum açıkçası. Zira ben de aynı şekilde kendimi dinlediğim zaman kendimden soğuyorum. Bu yüzden hiç boş ver oralara ya. Yani hiç aramaya boş ver ya. Dinleme. <laughs> Lisede en sevmediğim ders edebiyattı. Hep sıfır. Hep sıfır alırdım ama artık öyle bir nefret oluştu ki bilerek sıfır alıyordum artık. Yani artık evet çalışabilirim ama bir de bir öğretmen vardı. Bir bela öğretmen vardı. O da beni sevmezdi açıkçası. Bu yüzden ona inat hep çalışmazdım yani. Öyle Türk Edebiyatı ya. Aslında belli. Yani günlük moda, günlük giyim ve erkek bakım üzerinde her konuda. Yani bu konuda ciddiyim yani her konuda size tavsiyeler vereceğim. Neyi nasıl yapmanız gerektiğini En azından tavsiye vereceğim. Benim tecrübelerden yola çıkarak size bunu anlatmaya çalışacağım. Her konuda sizlerle tavsiye vereceğim. Yani en basitinden işte yelek seçerken bile neye dikkat etmeniz gerektiğini ya da benim ergenlik fotoğrafım var. Şu anda ekranda olması lazım. Buradan buraya gelmeyi başardıysam bunu nasıl başardım ve sizin de başarabileceğinizi anlatacağım. Bu yüzden takipte kalın arkadaşlar.